Oo, deniyorum, deniyorum. Arkadaşlar gözümden lazer çıktı. Ama benim şurada iğrenç bir gözüm daha var. Bitti.
Doktor dedi ki yani ve ne be bunun Victor'muş, Victor'muş.
Vektör, Vektör. Ben ona Vektör diyeceğim. R, L, R, L bire bastım. Canım gidiyor.
Beril, bu tur şey yapınca bitirelim mi?
Bilmem. Bitti. Gördünüz mü nereden çıktı?
Sen oyna Beril.
Niye? Bakın bebek gülüşü gibi gülüyor ya.
<laughs>
Bunu herhalde ben her videoda bebek gibi güldüğünü söylerim. Herhalde. Kesin finalde Devil Kazuya olacak. Ben onu düşünüyorum.
Bu kazıyor ama.
Ben, ama Devil'ı çıkar diye düşünüyorum.
Bakın. Şurada kazıyor yazmıyor mu?
Ben de Devil Jin yapıyorum.
Devil ne demek biliyor musunuz?
İblis. İblis'e ne demek biliyor musunuz?
Şeytan.
Şeytan. Cehenneme gidenler.
Devilci.
Gel, gel canım, gel, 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 gel. Çok güzel dövdüm, dövdüm, dövdüm. Şu anda canım hiç gitmedi. Diyecektim ki gitti minicik bir tane. Minicik değil, orta. Benim kuş gibi kanatlarım var. Bu hoşuma gitmedi. Bakın o kırm benim gözümün, iki gözümün ortasındaki o yerden lazer çıkıyor.
Ya.
Bak burayı seçmişler. Niye suyu seçtiniz? Bunu oyn-, bu kızı Jin'ı kim konuşturuyorsa ay yap, yani oynuyorsa iyi oynuyormuş. Ama kardeşim ben daha iyi oynuyorum. Yani benim karakterim daha güçlü.
Küçük yaşlar varsa aranızda izlemeseli, yani izlememeseleri iyi olur. Yani izlemesinler.
Cümlem bozuk oldu birazcık.
Evet, benim cümlem bozuk oldu. Final maç da bittiğinde video da bitti.
Ne? Finalde ben Devil'ım, o da Jin.
Bak.
Görüşürüz.
Normal Jin, Devil Jin.
Güle güle kanka. Güle güle kanka. Ben ona güle güle kanka diyorum çünkü o benim sadece normal halim. Onun canına bakmam lazım sadece. Başka bir şey değil.
Az kaldı.
Benim canım da az kaldı. Neyse ki yaptım. Finalde neden bana insan veriyorsun? Devil versenize bana. Devil kazıyor. Devil... Ben Devil Jin'le Devil Jin dövüşse ne kadar güzel olurdu.
Aynı karakter seçemiyoruz ama.
Bu gülüşünü değiştirin. Ara sahne.
He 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 diye gülüyor.
Uzaya çıktı.
Binayı yak, binaları yakan buymuş.
Uzaydan bir şey ona saldırıyor ve o da uzaya gidecek.
Bakın kulaklarını çok iyi yapmışlar. Ağızlarını, her yerini bence.
Uzaya geldi.
Böyle bir şey gerçekte olamaz.
Dünyayı yok etmek için yapıyor arkadaşlar bunu. Herhalde.
Dünya yok oluyor şimdi.
Belki de olmuyordur.
Bak.
Güneş gibi yaptı be rengini.
Umarım beğenmişsinizdir.
Bugün sizlerle birlikte bir tane dövüş oyunu oynadık. Ay ne kadar da yorucuydu, ellerim gitti.
Daha fazlası gelmek için kanalımıza abone olun ve like atmayı da unutmayın.
Evet. Zil tuşunu açan arkadaşlarımız için de çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.